Ankara'da yine insanın içine işleyen soğuk gecelerden biriydi. Çoğunluğun memur olduğu başkentte el ayak çekilmiş, sokakta kimseler kalmamıştı. Neredeyse bir aydan fazla süredir her adımı takip edilen istihbaratçı tüm bunlardan habersiz daha önce sözleştiği yere hızlı adımlarla varmaya çalışıyordu. O kadar üst düzey bir istihbaratçıydı ki kimse onu takip etme cüreti gösteremezdi. Yine de tedbiri elden bırakmadı. Takibe karşı aldatma yöntemlerini ustaca uygulayıp karşı tarafın casuslarıyla buluşacağı eve gitti. Elinde Türk istihbaratının son derece gizli belgeleri vardı. Hem Amerikalılar hem de İngilizler uzunca süredir bu dosyanın peşindeydi ama bir türlü ele geçirememişti. Şimdi o belgeler çok kritik bir isim tarafından ayaklarına getirilmişti. Tam o sırada önce kapının dışında sesler duyuldu ve bir anda ortalık karıştı. Evin içi Türk istihbaratçılarla doldu. MİT içerisindeki en büyük ihanetlerden biri an be an izlenmiş ve açığa çıkarılmıştı. O gün ele geçirilen çok gizli dosyalarla ilgili aslında MİT'in nasıl bir oyun hazırladığıysa yıllar sonra ortaya çıktı. Son dönemlerde neredeyse her taşın altından çıkıyordu. Önce Milli İstihbarat Teşkilatı Ankara Bölge Müdürü'nün dikkatini çekti. Benzer zamanlarda MİT'in bir numaralı koltuğunda oturan müsteşar da aynı şeyleri düşünüyordu. Herkesin aklında acaba sorusu varken bir işaret de Ekonomik İstihbarat Daire Başkanı'ndan gelmişti. İstihbarat dünyasındaki kompartman modeli olarak tanımlayabileceğimiz bir iş bölümü var. Herkes kendi vagonundaki gelişmelerden haberdar olur. Diğer vagonlara çok fazla girilmez. Burada hem bilginin mümkün olduğu kadar farklı kişilerle korunması hem de sızma ya da ihanet olduğunda en az hasarla sürecin atlatılması hedeflenir. Bu nedenle bir istihbaratçının kendi birimi dışındaki alanlara burnunu sokması hiç iyi karşılanmaz. Zaten 3 hatta 4 ayrı yerden dikkatleri üzerine çeken şüpheli de aslında en büyük açıklardan birini burada verdi. Üzerine vazife olmayan konulara çok kafa yoruyor, başka birimdeki arkadaşlarına aslında kendini ilgilendirmeyen hususlarda soru soruyordu. Kararı vermek zor olmadı. Takip edilecek ve eğer bir ihanet varsa çok geçmeden bu açığa çıkarılacaktı. Esaslı bir izleme yapılıyordu. Ancak görev gereği de çok dikkatli olunmalıydı. Ne de olsa uzun yıllardır teşkilatın farklı birimlerinde önemli görevler üstlenmişti. Zaten uzmanlık alanlarından biri de bu tür takipleri bazı metotlar kullanarak atlatmaktı. Ancak filden büyük fil avcısı vardı ve o fil avcılarından MİT'in içinde de epey bulunuyordu. Operasyonda sadece erkek personeller kullanılmadı. Kadınlar, sevgili görünümündeki çiftler, bazen aileler ve hatta esnaf görünümlü istihbaratçılar. Kapan hazırdı. Bundan sonrasında herkes plana uyacak ve hedef kişi suçüstü yapılacaktı.
O gün MİT'in protokol kapısından çıkarken şoförü kapıda duraksadı. Neredeyse her gün farklı bir güzergah takip ediliyor, aynı yol iki kez üst üste kullanılmıyordu. Yeni mahalleden çıkıp Çankaya'daki Mesnevi Sokağa varmak uzun sürmedi. Her gün buraya özel şoförüyle gelen aracın içindeki kişinin kim olduğunu mahalleli bilmiyordu. Belki de bir devlet dairesinde müdürdü. Hızlı adımlarla apartmana girdi. Kural gereği koridordaki ışık sönene kadar şoför oradan ayrılmıyordu. O gün de öyle oldu. Işık söndü, makam aracı evin önünden uzaklaştı. Çok geçmeden hedef şahıs kendi evinin kapısından koşar adımlarla çıktı. Üzerini bile değişmemişti. Sadece eve girmiş, şoförün gitmesini beklemiş ve kendini yeniden sokağa atmıştı. Onu bir süredir takip edenler artık bu rutine alışmıştı. İş çıkışı eve geliyor, dakikalar içinde yine evden çıkıyor ve hep aynı iki adrese gidiyordu. O gün de hızlıca karşıya geçti. Kısa bir yürüyüşün ardından bahçeli bir evin kapısında belirdi. Elinde bir evrak çantası vardı. O an farklı açılardan fotoğraflarının çekildiğinden habersizdi. Buraya da ilk gelişi değildi. Son günlerde kendi adına bir rutin oluşturmuştu. Önce bu adrese geliyor, içeride bir süre kalıyordu. Sonra her seferinde farklı bir yoldan ilerleyerek diğer adrese gidiyordu. MİT'in söz konusu iki adreste kimlerin oturduğunu tespit etmesi uzun sürmedi. Bahçeli olan ilk ev bir İngiliz'e aitti. Kağıt üzerinde Birleşmiş Milletler'in Ankara'daki bir temsilciliğinde görevliydi. Emekli askerdi. Görünür işi bu olsa da İngiliz Dış İstihbarat Servisi'ne çalıştığı sır değildi. Diğer evse yine yabancı bir çifte aitti. Uluslararası bir görev için Ankara'da bulunan Amerikalı astsubay ve eşi burada ikamet ediyordu. Her iki evin giriş çıkışı da sıkı takibe alındı. Hedef şahsın buraya giriş ve çıkışları net şekilde görüntülendi. Türk istihbaratının elindeki bilgiler son derece ilginçti. İhanetinden şüphe edilen hedef kişi önce İngiliz bir asker emeklisinin evine gidiyordu. Oradan çıkıp soluğu Amerikalı bir askerin konutunda alıyordu. Haliyle akla ilk gelen Amerikan ve İngiliz istihbaratının MİT'e karşı ortak bir operasyon geliştirdiği oldu. Yapılacak iş belliydi. Hedef şahıs bu iki evden birine girdiği an yine fotoğraflanacak ve çıkışta sessiz sedasız tutuklanacaktı. Karşı tarafın neleri bilip bilmediği, hasarın ne kadar olduğu sorguda ortaya çıkacaktı. Operasyon için düğmeye basıldı. Yaklaşık 3 haftadır aynı şekilde devam eden süreç o günde tekrarlandı. Makam şoförü sönen ışıkla birlikte evin önünden ayrıldı. Hedef şahıs elinde evrak dosyasıyla yola koyuldu. Önce İngiliz emekli askerin, ardından Amerikalı çiftin evine gitti. Plana göre Amerikalı çiftin evinden çıkar çıkmaz etrafı sarılacak ve kıskıvrak yakalanacaktı. Süreci bizzat yöneten isimlerden biri de MİT Ankara Bölge Başkanı Süleyman Yenilmez'di. Yanında kamuoyunun adını sonraki yıllarda sıkça duyacağı biri daha vardı: Mehmet Eymür. Hedef şahıs Amerikalı çiftin evindeyken Yenilmez ve Eymür usulca apartmana süzüldü. Kapının önüne geldiler. Amaçları içeride konuşulanları dinlemekti. Dinleme cihazını kapıya koymalarıyla birlikte kapının açılması bir oldu. Yenilmez, Eymür ve Amerikalı çift burun burunaydı.
Artık yapacak bir şey yoktu. Önce Yenilmez ve Eymür, sonra apartmanın çevresindeki MİT mensupları evin içine yığıldı. Ortalık bir anda karıştı. Derken içeriden bir ses yükseldi. Diplomat, diplomat diye bağıran bu kişi William Phillips'ti. Kağıt üzerinde Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği'nde siyasi ateşe görevindeydi. Ancak kendisi CIA'nin istasyon şefiydi. Diplomat diye bağırmasının sebebi dokunulmaz olduğunu hatırlatmaktı. Ortalığa zaten çok gizli ibareli MİT belgeleri saçılmıştı ama o boğuşmada Phillips cebine bir şeyler atmış olabilirdi. Eymür, casusluk, diplomatlıkla bağdaşmaz deyip onun da üzerine aradı. CIA istasyon şefi, Amerikalı çift ve hedef kişi aynı anda yakalandı. Aslında günlerdir süren bu kovalamacada ilginç bir detay daha vardı. Hedefteki üst düzey ismin kim olduğunu onu takip edenlerin çoğu bilmiyordu. Gerçeği onlar da ilk kez o gün öğrendi. Amerikalı çavuşun konutuna da emekli İngiliz askerin evine de durmadan gizli belge taşıyan kişi MİT'in istihbarattan sorumlu başkan yardımcısı Albay Sabahattin Savaşman'dı. İstihbarat dünyasında yakalananları ifşa etmek tıpkı bugün olduğu gibi o günde başvurulacak son çareydi. Ankara, Amerika ve İngiltere'ye çok sert bir diplomatik yazı yolladı. İki ülkeden de çok gecikmeden özür gelmişti. Savaşman mahkemeye çıkarıldı. Vatana ihanet suçundan 17 yıl 6 ay hapis cezası aldı. Tabii ki tüm mahkeme süreci için gizlilik kararı alınmıştı. Biz ise o gün yaşananları 2011 yılında Ergenekon davaları sırasında mahkemenin bu dosyayı talep etmesiyle öğrenecektik. Resmi kayıtlara göre Savaşman vatana ihanet etmediğini, zaten Türkiye'nin en büyük müttefikinin Amerika ve İngiltere olduğunu söylemişti. Hatta daha da ileri gidip tankımızı, silahımızı, istihbarat için kullandığımız dinleme cihazlarını bile onlardan alıyoruz. Bilmedikleri ne olabilir ki diye kendini savunmuştu. Süreci bilmeyenler için makul bir açıklama gibi görünse de aslında işin aslı hiç de öyle değildi. Her şeyden önce Türkiye 74'te Kıbrıs Barış Harekatı'na imza atmıştı ve Amerika ile arası son derece kötüydü. Öyle ki Amerika Türkiye'ye çok sert bir ambargo uygulamış, Ankara ise karşılığında İncirlik dahil ülkedeki tüm Amerikan üslerini kapatma yoluna gitmişti. Türkiye ile Amerika o güne kadarki en büyük krizini yaşıyordu. İngiltere ile de Kıbrıs meselesi yüzünden işler iyi gitmiyordu. Türkiye'nin Amerika ve İngiltere ile, daha doğrusu Batı ile yaşadığı bu sorunlar Moskova'nın bir hayli ilgisini çekti. Acaba Ankara-Moskova hattında daha sıcak bir ilişki kurmak mümkün müydü? İki ülke arasında ilginç ziyaretler vardı ve ne olup bittiği konusunda hem Amerika hem de İngiltere merak içindeydi. Böylesine kritik bir mesele için tüm imkanlarını zorladılar ve içeriden bir köstebek buldular diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında olayın başlangıcı çok da karmaşık değil. Savaşman bir görev icabı Amerika'ya gittiğinde CIA'deki arkadaşına oğlunu Amerika'da okutmak istediğini ancak mali durumunun buna elverişli olmadığını söylüyor.
Para motifi zaten istihbarat dünyasının en önemli gereçlerinden biri. CIA bunu doğru değerlendiriyor ve para için Savaşman'ın casusluk yapabileceği sonucunu çıkarıyor. Maalesef yanılmıyor. Savaşman önce kendi çalıştığı alana dair bazı kritik belgeler getiriyor. Örneğin Kıbrıs adasına çıkarma yapan Türk askeri gücünün tüm ayrıntılarını hiç düşünmeden Amerika'ya satıyor. Kıbrıs'taki Türklerin iskan haklarına ilişkin hazırlanan raporu da veriyor. İngilizlerin Çanakkale ve çevresinde yaptığı faaliyetlere dair MİT raporunu da sızdırıyor. Bunlar karşılığında iyi paralar kazanıyor. Hatta getirdiği bazı bilgiler o kadar beğeniliyor ki ikramiye aldığı dahi oluyor. Hadi Amerika'ya bilgileri satıyordu. Peki İngiliz emekli askerin evinde ne işi vardı? Parayı böyle bir yolla kazanmaya başladığınızda tadı çok iyi gelir. Savaşman da bu zehirli suyu bir kere tatmıştı. İngilizlere de belge satmak ve daha çok para kazanmak istedi. MİT'in ilk başta düşündüğü gibi bu bir Amerikan-İngiliz ortak operasyonu değildi. İçerideki hain her iki ülkeye de ayrı ayrı elindeki bilgileri satıyordu. Ancak bunlar Amerika ve İngiltere'ye yetmedi. Onların asıl ilgisi Ankara-Moskova hattında yaşananlardı. Eğer Türkiye Rusya tarafına kayarsa bu hem Amerika hem Avrupa hem de NATO için alarm demekti ve Savaşman'ın çalıştığı birimde burayla ilgili bilgiler yoktu. İşte asıl hikaye de böyle başladı. Savaşman kendi birimiyle ilgisi olmamasına rağmen bu sürece dair detayları öğrenmek için bir plan yaptı. Kimi arkadaşına sohbet esnasında bu süreci sanki kişisel merak gibi soracaktı. Kimi arkadaşına da kendini olaylara daha iyi hazırlamak için bu bilgilere ihtiyaç duyduğundan bahsedecekti. Kamuoyunun yakından tanıdığı isimlerden biri olan Mahir Kaynak sürece tam da burada dahil oldu. Ne de olsa Ekonomik İstihbarat Dairesi'nin başındaydı. Savaşman bir gün Kaynak'ın yanına gitti ve Türkiye-Rusya yakınlaşmasına dair olası gelişmelerin ne olduğunu sordu. Kaynak çok usta bir istihbaratçıydı ve durumdan şüphelendi. MİT müsteşarına konuyu anlattı. O da Kaynak'a devam etmesi emrini verdi. Bu süreçte Kaynak kimi zaman Savaşman'a zararsız bazı gerçek bilgiler de iletti. Ama Savaşman'ın aklı ekonomik yakınlaşma ile ilgili rapordaydı. Dışişlerinden gelecek. Seninle de paylaşacağız cevabını aldığında belki de yine ikramiye hayalleri kurdu. Kaynak kimi zaman Savaşman onun odasına geldiğinde masada duran notları eliyle kapatıyor, sanki Rusya ile ilgili çok gizli belgelere sahipmiş izlenimi veriyordu. Sonunda rapor Savaşman'a verildi ve o da soluğu Amerikalı çiftin evinde aldı. İşte baskın yapılan gün ortalığa saçılan belgeler Mahir Kaynak'ın Savaşman'a verdiği çok gizli ibareli istihbarat raporlarıydı. Ama bir farkla. Kaynak durumdan şüphelendiğinde müsteşar ona devam et derken aslında oyuna devam et demişti.
Hazırlanan rapor baştan aşağı sahteydi ve yanlış bilgilerle doluydu. MİT bu süreçte Savaşman'ın ulaşabileceği yerlerde bazı istihbarat raporlarını da bilerek unutmuştu. Onların da Savaşman tarafından direkt karşı tarafa gideceği şüphesizdi ve tabii ki onlar da tamamen düzmeceydi. Başta da söylediğimiz gibi filden büyük fil avcısı vardı ve o fil avcılarından MİT'in içinde de epey bulunuyordu. Bu videomuzda MİT tarihinde açığa çıkan en büyük ihanetlerden biri olarak kayda giren Savaşman olayını sizlere anlatmaya çalıştık. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ankara'da yine insanın içine işleyen soğuk gecelerden biriydi. Çoğunluğun memur olduğu başkentte el ayak çekilmiş, sokakta kimseler kalmamıştı. Neredeyse bir aydan fazla süredir her adımı takip edilen istihbaratçı tüm bunlardan habersiz daha önce sözleştiği yere hızlı adımlarla varmaya çalışıyordu.